Çocuklar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gelin bakalım. Oo, çiçek de getirmişler. Sağ olun. Sağ olun çocuklar.
Bunu okumuşlar.
Teşekkür ederim çiçek için. Çok sağ olun. Çok naziksiniz.
Ee, Yavuz Sultan Selim Borsa İstanbul İlkokulu, İlkokulu olarak üçüncü sınıf öğrencisiyim. üç A sınıfın öğrencisiyim. Yeni işe başladım bugün. Atandım.
Bugün yeni işe başlamış. Yeni atanmış.
Hayırlı olsun.
Oo, hayırlı olsun Aybüke.
Teşekkür ederim.
Nasıl kaymakam olunur? Araştırdık mı?
Ee, nasıl kaymakam oldum? Güzel soru.
Sayın Kaymakam, e, kaymakam olmasaydınız ne olurdunuz?
Kaymakam olmasaydım ben asker olmayı isterdim, pilot olmayı isterdim.
İlçemiz için düşündüğüm projelerim var.
Evet. Nedir Aybüke?
Ee, ilçemizdeki kütüphane sayısını artırmayı hedefliyorum. Ben kitap okumayı çok seven biriyimdir. Çocukların da bunlardan faydalanmasını istediğim için ilçemizdeki kütüphane sayısının artmasını istiyorum.
Evet. Çok güzel.
Ee, ve e, duyduğuma göre Yavuz Sultan Selim Borsa İstanbul İlkokulu'nun bahçe düzenlemesi tamamlanmamış. Çocuklar top oynarken topları e, kaçarsa duvara çıkıp toplarını almak zorunda kalıyorlar. Bu sebepten dolayı Yavuz Sultan Selim Borsa İstanbul İlkokulu'nun bahçe düzenlemesinin tamamlanmasını istiyorum.
Tamam Sayın Kaymakam. En kısa zamanda Tosya Belediyesi ile e, daha önce vermiş olduğu söz vardı Tosya Belediyesi'nin. Bu isteğinizi gerçekleştireceğiz.
Sayın Kaymakam, ilk görev gününüz hayırlı olsun. Ee, Tosya'da sokak hayvanlarıyla ilgili ve engellilerle ilgili projeleriniz var mı?
Teşekkür ederim.
Size göre neler yapılması gerekiyor?
Evet, sokak hayvanlarıyla ilgili e, projem var. Tam da onu söyleyecektim şimdi. Köpekler çocuklar okula gidip gelirken onları kovalıyormuş, rahat bırakmıyorlarmış. Bu yüzden köpeklerin barınak yapılmasını istiyorum. Çocuklar rahatça okula gidip gelsinler. Zaten çoğu okula yürüyerek gidip geliyorlar. Köpekler peşlerini bırakmadığı için barınaklar yapılsın istiyorum köpeklere.
Belediyesiniz. İleride inşallah içinizden çok başarılı çocuklar çıkacak. Bizleri yönetecek. Kaymakamı, valisi, belki devlet başkanı çıkacak. Milletvekili çıkacak. Öğretmeni çıkacak. Ama ne iş yaparsanız yapın en iyisini yapmaya çalışın. Çünkü sizler bizim geleceğimizsiniz. İleride ülkemiz iyi olacaksa sizin sayenizde olacak.